Değerli Spor Afyon T V YouTube izleyicileri, Tahsin Kul korner atışı kullanıyor. Açan orta. Bir kafa topu ağlarda. Sandıklıspor Çetin Özcan'la aradığı golü buluyor. İkinci yarının hemen başında. Kadir Özcan'a yaklaşıyor. Kırmızı beyazlar. Mücadelede bir sıfır önde. Sandıklıspor. Murat yine karışıyor. Kuyucak yedek kulübesiyle.
Değerli SporAfyon T V YouTube izleyicileri, röportajlara başlıyoruz. Metin Baksı ile beraberiz. bir sıfır galip geldiniz Kuyucakspor karşısında, önemli bir galibiyet sizin için. Neler düşünüyorsunuz?
Önemli bir galibiyetti. Bu hafta çok iyi hazırlandık. Bütün düşüncemiz galibiyetti. Bu maçta da istediğimiz oyunu sergiledik. İstediğimiz olan üç puanı aldık. Buraya bizi desteklemeye gelen bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Daha iyi olacağız. Hedeflerimiz var. Daha iyi çalışacağız. Haftaya da inşallah Allah'ın izniyle üç puan alıp önümüze bakacağız.
Evet, Tahsin Kul'a devam ediyoruz. Bu maç senin için önemli bir galibiyet oldu açıkçası.
Öncelikle kesinlikle ilk maçta da yaşadığımız sıkıntılar vardı zaten karşı takım için, Kuyucak için.
Neler düşünüyorsun?
İyi çalıştık, arkadaşımın da dediği gibi çok iyi çalıştık. Siz de buraya geldiniz, zahmet verdiniz, emek verdiniz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Ee, maçtan önce bir davet mesajı yayınladık Sandıklıspor sayfasından. Buraya gelen bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu galibiyet de onlara armağan olsun. İnşallah haftaya da e, Çivril maçını kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Evet, galibiyetin mimarı aslında Çetin Özcan'la golün <laughs> sebebi diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Neler düşünüyorsun? Müthiş bir gol.
Abi şöyle, Allah nasip etti. Golümü attım. Ee, bütün takım arkadaşlarıma hediye olsun. Özellikle Kadir hocama gittim zaten golden sonra.
Ne hissettin o anlarda?
Onunla da valla zor geçeceğini biliyorduk maçın. Ee, bana nasip oldu golü atmak. Ee, Allah şükür yolumuza devam ediyoruz. Haftaya da inşallah bu seriyi sürdürürüz. İnşallah maç kaybetmeden devam ederiz. Gene taraftarımıza da içeride dışarıda bütün maçlara bekliyoruz. Sağ ol abi, sana da teşekkürler.
Rica ederiz.
Çok emek veriyorsun.
Çok sağ olun.
İnşallah bunun da devamı gelir. Daha güzel yerlerde de seni de görürüz inşallah.
Biz de size başarılar diyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz abi. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık abi.
Sağ olun.
Evet, değerli SporAfyon T V YouTube izleyicileri, röportajlarımıza devam ediyoruz. Eşref Üngündar ile beraberiz.
Evet, sağ ol.
Sandıklıspor galip geldi hocam. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle çok mutluyuz. Ee, Bir kere kendi adıma burada bizi ağırlayan ve bize burada kendimizi ev sahibi hissettiren, başta Emre Başkan ve Kadir hocamız olmak üzere bütün Sandıklı halkına çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımız ve herkesin, yani burada Sandıklıların herkesin çok emeği var bu takımda. Çok çaba sarf edildi. İçeride tabii neler yaşandığını bizler çok iyi biliyoruz. Çok büyük bir mücadele var. Kadir hocamızın, Emre Başkan'ın neler çektiğini çok iyi biliyoruz. E, bu süreç içinde e, bir sürü oyuncuyu transfer verdik. E, ve bu da çok büyük bir başarı. E, evet, e, o, o kadar transferden sonra e, Kadir hocamla beraber yaptığımız planlamada çok e, maliyeti olmadan ama kendini göstermek isteyen, kendini e, ileri liglere, üst liglere atmak isteyen gençlerle e, çok e, enteresan bir kadro kurmayı başardık.
Ama müthiş bir takım var şu anda ortada. Her şeye rağmen.
Burada çok büyük emekler var. E, Ve sonucunda da çok iyi çalışıldı. E, Kadir Hocam da gerçekten liderliğiyle e, çok doğru işler yapıyor. E, onunla birlikte çalışmak benim için de çok büyük bir gurur, onur. E, ve sonuç e, ortada. E, otuz puana gelmiş bir takım var. E, ilk devre on iki maç. on iki maçta attığımız gol sayısı on bir. E, yediğimiz gol sayısı evet azdı. Deplasman lideriydik. Asistimiz on bir ama daha dört haftada bir anda on gollere ulaşıyoruz. Asist sayımız gayet e, yukarılara çıkıyor. Bu dört haftada yapılıyor. on iki hafta yerine dört haftada. Bu da büyük bir transfer başarısını gösteriyor. Hem giden oyuncularımızın gittikleri yerlerdeki ses getiren oyunları, hem e, buradaki yeni gelen oyuncuların gösterdiği performans, eski oyuncularımızla iyi kaynaşmaları, iyi bir arkadaşlık ortamı. Bu da sahaya yansıyor. E, bugün çok isteyen bir takımımız vardı. E, Kuyucak e, elinden geleni yaptı ama çok zorladık. Yani üçüncü bölgede çok e, varyasyonlarımız vardı. E, dört beş tane çok net gol pozisyonu kaçırdık. Defansta da çok doğru işler yaptı defans oyuncularımız özellikle. E, sonucu da böyle aldık diyebilirim. Çok mutluyuz yani. üç puan için harika, her şey çok güzel. Şimdi önümüzde de devam edeceğiz ama buna.
Teşekkür ederiz.
Önümüzde de devam edeceğiz.
Evet, önemli bir Çivril maçı var.
Evet, Çivril maçı var. Oradan e, ben galibiyetle dönebileceğimizi düşünüyorum. E, hatta akabinde Yatağan'la kendi evimizde eğer sandıkta seyircisi de böyle desteklerse, belediye başkanımız, e, iş adamlarımız ve özellikle Emre Başkanım, ben e, Kadir Hocam'la birlikte neler yapıyorlar çok iyi biliyorum içeride. E, eğer bu destek böyle devam ederse e, bu takım e, enteresan işler başarır. Yani.
Teşekkür ederiz hocam. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben
Röportajlara devam ediyoruz. Kadir Özdağ ile beraberiz. Hocam gerçekten beklediğimizden çok daha iyi bir mücadele, çok daha iyi bir maç bulduk. bir sıfır galip geldi Sandıklıspor. Aslında şunu söyleyebiliriz, ne kadar sö- çok şey söylesek az kalır. Neler diyorsunuz bu galibiyetle ilgili?
Galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum. Ee, çok iyi çalıştık. Aslında e, bir hafta bayımız, bir haftada ertelenen, ertelenen maç olmakla beraber e, yaklaşık üçüncü haftada maç oynayabildik. Maç eksiğimiz vardı. Ona rağmen çocuklar gerçekten çok iyi mücadele verdi. Ee, Eşref Hocam'la birlikte iyi bir çalışma gerçe- gösteriyoruz. Ee, iyi anlayış içerisindeyiz. Ee, biliyorsunuz ilk yarı e, on dört tane oyuncumuzu transfer verdik. Yani e, bu giden oyuncularımız hep Bal Ligi'nde e, liderlik konumundaki takımlara verdik. Onları transfer etmemize rağmen çok uygun bütçelerde oyuncu transfer ettik. Biz aslında şunu söylemek isterim Sandıklı halkına. Bu futbolu e, kültürel hale getirmemiz lazım. Yani her zaman para harcayan, para paraları boşa giden bir takım olaraktan değil de e, daha böyle ekonomik e, verim artırıcı futbolcularla çalışmamız lazım.
Performans verim diyorsunuz hocam.
O futbolcuları araştırmamız lazım. Bu yönde de Allah'a şükür e, eşimiz, dostumuz, çevremiz e, bize çok faydası oldu. E, gelen çocukların hepsi e, aç, futbol oynamak istiyor, kendilerini göstermek istiyor. Gerçekten ekonomik şartlar çok zor. E, bütün kulüplerde e, sıkıntılar yaşanıyor. E, Allah'a şükür e, kulüp başkanımız, belediye başkanımız bize verdikleri destekten dolayı yani hiçbir türlü sıkıntımız yok.
Maddi olarak sıkıntılar tabii bizim de oluyor ama e, bir şekilde aşıyoruz. Giden her futbolcuyla yani sarılarak e, birbirimize öyle veda ediyoruz. Yani e, o da bizim işte e, buradaki verdiğimiz e, sözleri yerine getirmemizle alakalı.
Çok önemli bu hocam. Hatta üç oyuncu da devam ediyor geçen seneden. O da çok bence önemli bir kriter istikrar anlamında.
Yani üç artı iki idi. E, ilk hocamız iki oyuncuyu performansını yetersiz bularak. Ya bizim amacımız artık yani e, kafadan yani bir milyon iki milyon oyuncular alaraktan değil yani. Daha cüzi, daha böyle e, futbola aç insanları e, takıma kazandırmak. E, sağ olsun belediye başkanımız e, ilk icraatlarından biri olarak da e, Sandıklı Spor Kompleks olaraktan bir e, şey yapıyor. E, on altı odalı. O da bizi çok geliştireceğini düşünüyorum. Yani onun bize yapılmasıyla beraber e, biz altyapıda çok faydalı olacağımızı düşünüyorum. Daha iyi antrenman anlamında, ekip anlamında, e, Sandıkspor'a ait bir yerin olması bize çok şey katacağını düşünüyorum. Bu yüzden kulüp başkanımıza, Emre e, başkanımıza, e, belediye başkanımıza ayrıca çok teşekkür ederim. İnşallah hakkımız hayırlısı olur.
Evet, önemli bir Çivril maçı var hocam.
Çivril maçı ya artık biz e, şöyle e, çıtamız yukarıda. E, onu bu maçta gösterdik. Yani hep e, hedefteki o takım da olsa biz e, şöyle söyleyeyim mesela Çivril çok iyi oyuncular transfer etti. Yine ikinci yarı yine yani işte tablo yine bir sürü oyuncu transfer ettiler mesela.
Evet. Aslında bahsettiğimiz tablodaki bir takım. Para harcayıp başarılı olamayan.
Para harcadılar yani ama biz e, yine de onlarla e, iyi mücadele edip iyi bir futbol oynayıp e, sandıklığımıza yakışanı en iyi şekilde yapmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Başarınızın devam ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz vermiş olduğunuz emeklerden dolayı.
Değerli SPORAFYON YouTube izleyicileri, röportajımıza devam ediyoruz. Kuyucakspor antrenörü Burak Ak Murat Akkaş'la beraberiz. Neler düşünüyorsunuz? bir sıfır mağlup oldunuz.
Evet, güzel maç oldu. Tabii biraz gerginlikler olayın önüne, maçın önüne geçti ama istemezdik böyle şeyler olsunlar. Yani bizim amacımız sahada her zaman oyun oynamak. Ee, maalesef saha dışı olaylar e, futbolun önüne geçiyor. Bu da hiç istediğimiz şeyler değil. Bizim zaten kulüp olarak felsefemiz oyun içinde oyunu güzelleştirmek, sonuna kadar futbol adına bir şeyler yapabilmek. Ee, ben sporcularımı yürekten kutluyorum. Bugün sonuna kadar mücadele verdiler. Ee, kısır bir maç olacağını düşünüyorduk zaten. Atanın kazanacağı bir maçtı. Ee, kısmet değilmiş. Rakibimizi tebrik ediyoruz.
İki takım da aslında çok gol kaçırdı hocam. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, evet. İki takım da gol kaçırdı. Ee, ama duran toptan sonuçta bir gol yedik. Ee, net bir pozisyon vermeden. Ee, bundan sonraki maçlara bakacağız. Ee, dediğim gibi rakibimizi tebrik ediyoruz ama e, saha dışında yaşanan olayları hiç tasvip etmiyoruz. Yani Sandıklı ya da bu taraftaki oyuna yakışmadı. Umarım bundan sonra düzelir. Ee, bundan sonraki maçlara bakacağız artık.
Teşekkür ederiz hocam. Başarınızın devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.